PUBG Mobile Global UC nasıl alınır ve nasıl yüklenir? Öncelikle bynogame.com'a üye girişi yapın. Hesap bilgilerinizi yazarak girişinizi tamamlayın. Ana sayfanın üst kısmında bulunan PUBG UC sekmesine tıklayın. Açılan sayfada satın almak istediğiniz Global UC miktarını seçerek sepetinize ekleyin. Alışverişi tamamlaya tıklayın. Siparişlerime tıklayarak devam edin. Açılan sayfada size teslim edilen kodu kopyalayın. midasbuy.com adresine girin. Sayfanın üst kısmında bulunan oturum aç'a tıklayın. Ardından hesap bilgileriniz ile giriş yapın. Sayfanın üst kısmında bulunan tazmin etmek sekmesine tıklayın. Bynogame.com'dan aldığınız kodunuzu girerek OK butonuna tıklayın. Gönder butonuna tıklayarak işlemi tamamlayın. PUBG Mobile Global UC yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Keyifli oyunlar dileriz.